Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir minişlerimi açıyorum. Minişlerimi göstermeden önce size kulaklığımı gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi böyle hava uçuyor. Böyle havaya. Bunlara basınca hava böyle bir şey var.
Peki onunla sana bir soru soracağım. Doğruysa sağ tarafını, yanlışsa sol tarafını şey yapacaksın.
Tamam.
Bugün sınav oldun mu? Oldun. Peki nasıl geçti? Kötü geçti. Neden? Çalışmadın mı?
Çalışamadım.
Allah Allah.
Evet anne, doğru yaptım hepsini ama çalışamadım.
İyi. Bakalım. Kulaklığında senin yeni yıl hediyen. Arkadaşlar söyledi mi? Annemin bana yeni yıl hediyesi.
Evet, ikisi de yanlış, doğru.
Çok istiyordu. Çok da ağladıydı bunun için. Abisi bunun için yani pazar pazar da gezdi. Bulamamıştık. Ama dün yılbaşı alışverişinde bulduk.
Bunu.
Yılbaşı alışverişimizde arkadaşlar vlog yani videomuz yayında izleyebilirsiniz. Bundan bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz yılbaşı alışverişini. Çok güzel, çok eğlenceli geçti değil mi Elif? Çam ağaçları, her şey vardı.
Hadi neyse açalım.
İyi, bu sefer de minişlerimizi açıyoruz. Miniş ne? Miniş mi? Onun adı ne Elif?
Minik.
Minki. Minki'yi açıyoruz arkadaşlar.
Şöyle atayım.
Dollyland'ın Minki ile Elif karşınızda.
Açıyoruz.
Bakalım gel göster bir. Bir böyle bakın yakınlaştıralım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Dollyland Minki.
1, 2.
Minki ile serin sularda sörf yaparak denizin eşsiz keyfini çıkartın. Dünyanın en yakın arkadaşlarıyla tanışmaya hazır mısın? Dollyland arkadaş serisi varmış arkadaşlar. Biz bunu aldık. Bakalım daha serisini görürsek alabiliriz.
2.
Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçiyoruz. Elif sıkıldın mı?
Evet.
Terledi.
Tırlandırım tane.
Kulakları terledi. Hadi kutunu aç bakalım ne çıkacak.
Açmış. Hayır.
Ne? Kesilmesi gereken bir şeyse ben.
Daha kesin.
Ben keseceğim. Elif.
Anne.
Anne. Ya bunu kesmekle ne şey yaptı ki? Ne fark etti ki?
Sayfada bir şey var. Allah Allah.
Ver ver. Hiç sabırsız canavar ya.
Ay ay bak var.
Ver bana, ver bana makası. Allah Allah.
Bir de yanayım.
Tamam.
Vay.
Kutumuz da böyle.
Çıktı.
Sörf kutusu.
Kayak da bana.
Açamadın mı?
Açtım.
Getir bakalım tek tek ne varmış içinde. Yavaş yavaş yavaş.
Kayak.
Oo arkadaşlar, ilk oyuncağımız sörf tahtası. Başka?
Üstler falan.
Dur bakayım. Şöyle.
Çanta. Küpe mi çanta mı?
Bebeğimize bakın arkadaşlar. Şöyle. Ve bunun arkadaşlar saçları çıkıyor. Kel bir bebek. Saçları çıkıyor. Elbisesi de çıkıyor arkadaşlar böyle. Bakın. Aa, içine bir elbise daha çıktı.
Aa, bu mayosu.
Böyle elbiseler çıkıyor. Minik minik bir tane sarı saçımız var. Başka Elif? Bir tane böyle saçımız var. Oo, bir tane de siyah saç var. Çok güzel. Kızıl saç, sarı saç, siyah saç. Bunlar buraya dizelim. Elif diz bakayım neler çıkacak içinden bir bakalım. Bunlar saçlar. Bu dik durması için. Bu elbisesi arkadaşlar. 4 tane saç çıktı. Bu da elbise. Bu da elbisesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elif diziyor hemen. Hemen diz. Bu da elbise.
5 tane de
5 tane de elbisesi var. Bu da kel hali. Ama bunu bir giydirelim ya. Şunlar neymiş bunlar?
Çanta.
Çanta mı? Küpe mi? Kız bu. Çantaya da benziyor. Bunlar minik minik.
Çanta.
Başka bir şey yok bunda. Bu da tahtası.
Evet.
Gel bakalım. Hadi giydir bakalım önce. Bir giydir bakayım minişlerini. Minişini. Neydi adı? My Mickey miydi? Mickey'ni.
Biz bunu yeni
Ne giydirmek istiyorsun? Ay, onun üstüne hangi saçı takarsın?
takmıyorum. Aa! Takmıyorum.
Ver ben takayım. Bana da vermez. Kendi de yapamaz. Böyle bekleriz. Ver takayım. Bak git hemen inadına başka al.
Bu bunu alıyor.
Tamam. Hı?
Bunu tak.
Hangisini takmak istiyoruz? Sarıyı takıyoruz arkadaşlar.
Bunu. Tayağımız da var.
Şöyle saçını da taktık.
Tayağımız da var arkadaşlar.
Şimdi kayağımız var da bir dakika. Bunu nasıl bunu takıyorlar?
Sörfü nasıl yapıyor?
Evet, yapıyorum.
Dur bakayım. Sörfte ne yapıyor? Böyle mi? Aa, duruyor galiba. Dur bakayım. Çantası bu mu? Küpesi mi diyeceğim ama küpe değil, çanta herhalde. Bu da böyle çantası arkadaşlar. Bir gel bakalım, gel. Bak. İnat değil mi? Ne yapıyorsun Elif? Ama çok tatlı ya. Saçlara bakın. Saçlar var burada. 3 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane elbisesi var.
Duymuyor ki.
Minik minik artık çanta mı küpe mi artık bunlar da var. Bir bakayım.
Evet.
Arkadaşlar bebeğimize bakın. Şimdi de kızıl yaptık.
Bakalım.
Dur anneciğim, şöyle koy bakayım masaya. Bakın nasıl duruyor.
Ben de.
Çok tatlı. Böyle elbisesini giydireceksin. Saçını yapacaksın. Peruklarını takacaksın.
Evet.
Şöyle göstereyim hatta peruklarını.
Ben de giydireyim.
Şöyle kıyafetlerini Elif. Şunda da sörf yapıyormuş arkadaşlar.
Ben
Elif sörf yapıyoruz. Yatır şöyle. Ah, kel kaldı.
Kel kaldı. Neyse ben.
Dur ver bakayım. Hayır hayır, siyah yapalım. Sörf yapacak ya. Siyah saç yakışır ona. Oo Elif Hanım. Oo Elif Hanım, sörf yapmaya gidiyorsun. Minişinle. Ne kadar güzel. Sana iyi eğlenceler. O zaman ne yapıyoruz?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.